Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail Ceylan, yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine sizden gelen cezaları yapacağım. Çok büyük, çok güzel cezalar var gerçekten. O yüzden arkadaşlar videoya geçmeden önce videoya like atıp ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birlikte çok güzel videolar yapacağız. Cezalarınızı mutlaka yazın. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Niye derseniz çünkü bana bugün Crow çıktı. Ee, çok sevindim buna. Mega kutusundan çıktı. Yani bunu videoya almadım, o yüzden siz göremediniz. Şansa bak. Videoya geçtiğimde çıkmıyor ama hani oyun videoya geçmediğimde çıkıyor bana. Bilmiyorum neden. Evet arkadaşlar, ilk ee, cezamıza bakalım. Çiçek Demirtaş demiş ki İsmail Ceylan yapar. E, T C K ile hesaplaşmaya gir. İki kez ultiyi açamazsan üç mega kutu aç demiş. Uf, bakalım. T C K. Bakalım. İnşallah açarım arkadaşlar. Çünkü üç tane mega kutusu ya. üç tane mega kutu çok büyük gerçekten. İnşallah çıkar. Haydi bismillah, ee, başlıyorum. Arkadaşlar sizden rica ediyorum videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olun. Birlikte daha güzel videolar çekeceğiz. Cezalarınızı da mutlaka yazın. İki tane ulti açacağım. Sizce açar mıyım arkadaşlar? Bak bu bana geliyor. Bak bu bana geliyor. Gelme. Oo, bunun canını bayağı almışım. Haydi haydi haydi, haydi. Geleyim sana, geleyim. İki tane daha aç. Hadi hadi. Hadi. Uf, o da bana geliyor. Hadi hadi bir tane. Oo, öldürdüm. <laughs> Oo, bir tane ulti açtım. Bir tane. Bir tane kaldı arkadaşlar. Son bir tane. Son bir tane. Bir tane daha açarsam açmayacağım. Üç tane mega kutusu ne arkadaşlar ya, Allah için ya. Üç tane mega kutu ya. Hani nerede? Hani nerede? Ha bak gitti. Hadi. Hadi. Nerede bu ya? Oo, ben nasıl bunu açacağım? Hadi nasıl öldüreceğim bunu? Nerede bu? Nerede bu? Hadi hadi. Yaparım. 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 Yaparım bunu. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi son bir tane. Hadi bir tane daha atayım. Oo, açtım. Açtım. Hadi be. Hadi be, kazanayım bunu. Hadi be. Çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten şimdi kaybetsem de olur. Çünkü e, kazandım. üç tane mega kutusundan kurtuldum. üç tane mega kutu. üç tane mega kutu. Acaba yeneyim mi bunu ya? Yener miyim sizce arkadaşlar bunu?
Hadi üç tane üç tane ulti doldurdum. üç tane. Hadi şunu birinci olacağım. Haydi. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Hadi ölsene. Öldürdü beni. Ama güzel. İlk cezamızı geçtik. Çok mutluyum gerçekten. Bunu kazandım. Süper. üç tane mega kutusundan kurtuldum ya arkadaşlar. Biraz yavaş olun. Çok çok yani yüksek cezaları söylüyorsunuz. Rica ediyorum birazcık yavaş olun ya. Çünkü YouTube'da daha bir gelirim yok yani. Cebimden veriyorum tamamını. üç tane mega kutusu kaç yapıyor? İkinci cezamıza bakalım. Videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olun. Ee, hepinize şükranlarımı fışkırtıyorum. Öpüyorum sizi. İkinci cezamıza bakalım. İstek gelmiş ee, maalesef. Abi e, isteğin bir karakterle hesaplaşmaya gir. En az bir kişiyi öldüremezsen bir büyük kutu aç demiş. İstediğim bir karakterle geçeceğim. Bir kişiyi öldürürsem zaten ee, açmayacağım. Çok güzel. İstediğim bir karakterle geçeyim. İstediğim bir karakterle geçeceğim. Haydi bismillah. Bakalım. Hangisini seçeyim sizce? Hangisi olsun, hangisi olsun, hangisi olsun? Bakalım, bakalım. Hı. sekiz bitle gireyim. Kazanırım bunu inşallah. Hani bakalım. Haydi bismillah. Bir kişiyi öldürmezsem bir tane büyük kutu açacağım. Arkadaşlar sizce, siz de cezalarınızı yazın. Hangi ceza olsun, ne çekeyim, ne yapayım. Ona göre siz de cezaları yazın. Ee, güzel olacak. Kanalıma da abone olun lütfen. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Bu da peşime takmış ya. Gel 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 bir gel gel gel. Gel de seni öldüreyim mi? Gel gel gel. İnşallah öldürürüm ya. Saklanmasalar alırım. Saklanmasalar. Haydi. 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 Bak ben bunu öldüreyim ya. Bunu öldürmek istiyorum. Nasıl peşinden geliyor bu ya? Oo, hadi hadi hadi. Bu da peşime takmış ya. Haydi geldim. Geldim. Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Aa.
Maalesef bunu kaybettim. Kıl payı yani. Kazanacaktım maalesef. Kazanamadım. O yüzden bir tane büyük kutu açacağım. Normal bu. Yani yüksek değil. Haydi şimdi cezamızı alalım. Alalım cezamızı. Bir tane büyük kutu açacağız. Sizce bir şey çıkar mı arkadaşlar? Dua edin bana lütfen. Ee, bana bir karakter çıksın. Yani gerçekten çok istiyorum karakterin çıkmasını. Haydi. üç. üçte çıkıyor mu arkadaşlar? Bakalım. Hadi. Bir şey çıkar mı? Çıkmıyormuş. Ee, bakalım buna. Ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Hangi, nerede, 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 nerede? Şunu alsam acaba? Ya niye lütfen cihazındaki kısıtlama diyor ya? Anlamadım. Şunu alayım ben. Alayım bunu. Haydi. Bir karakter ver. Maalesef çıkmadı. Bu da beş. Vallahi sekiz tane taş, o da güzel. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Neden olmuyor anlamadım. Bu neden olmadı? Arkadaşlar sizden ricam videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Cezalarınızı da yazın arkadaşlar. Yani inşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek Brawl Stars. Daha fazla Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada kulaklığım e, çok güzel. Bakın e, renk değiştiriyor. Şuracıktan bak. Çok güzel. Eee Bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka birlikte daha güzel videolar yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.